Arkadaşlar selam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni hesap açtım. %100 kral hesabı, 500 kupayım. Arkadaşlar size bir sürprizim var. Sürprizim var arkadaşlar. Söyleyeyim mi? Arkadaşlar bana Leon çıktı. Arkadaşlar daha Poco'm. Arkadaşlar daha Poco'm yok, Leon çıktı. Arkadaşlar yalan falan değil şu an. Arkadaşlar yalan falan değil. Arkadaşlar bir tur oynayalım mı? İstiyorsanız haydi. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar. Haydi bakalım. Haydi. Bir tur oynuyoruz şu an. Efsane bir karakter. Hem hızlı da koşuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki golü de ben attım resmen. Nasıl bir şey ya? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Leon efsanevi bir karakter. Arkadaşlar Leon'u olmayanlara gösterdiğim. Şöyle şunu düzeltelim arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar. Poco çıkmadan çıktı ve videomuzu bitirelim arkadaşlar.